Dostlarım selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Benim keyfim yerinde aslında çünkü diğer günlere nazaran böyle süre ve performans açısından baya verimli olduğunu düşünüyorum. Çünkü diğerlerinde çok fazla zaman kaybediyordum ve bugün gerçekten kaliteli yayınlardan çözdüğüm halde ama saat geç oldu ve aşırı derecede uykum geldiği için yine bugün de şey yapamadım, yani 40 paragrafı çözemedim. Arkadaşlar bu zincirleme, ben onu fark ettim. Yani hani benim kafamın içinde bir zinciri kırma var ve hani gerçekleştirirsem gerçekleştiriyorum, bir defa koptu mu gidiyor. Yani mesela çok şükür bayağı, yani bayağıdır 3-4 aydır her gün 100 matematik çözüyorum. Allah nazar değdirmesin. Bundan sonra da çözmeyi planlıyorum. Çünkü hani bir motivasyonum var ya, ama o 40 paragraf bana Türkçe denemesi hariç o kadar fazla geliyor ki. Ondan sebep ben biliyorum yani. <laughs> Şimdi hemen size ne yaptım onu göstereceğim. Çok da önemli değil arkadaşlar. Çok şükür ki paragraf netlerim düzeldi yani. Hani eskisi gibi değilim. O 10 yanlışlar havada uçuşmuyor. Neyse hemen size ne yaptığımı gösterip kaçacağım. Arkadaşlarım ilk önce burada bilgi sarmal başladım. AYT kimya denemesi olarak. Ondan sonra burada biyoloji şu an gözüküyor ama bir dakika gözümü takayım. Biyolojide dün 6 test çözmüştüm. Bugün de 6 deneme çözdüm yani. 12'ye kadar geldim. Ardından da kimyada 6'ya kadar geldim. Gördüm. 6-6 çözüyorum şimdilik, bakalım. Ardından ay bir dakika. Tamam, şuradan açabilirim. Ay ben bunları kontrol etmedim. Tamam, olabilir. Olabilir. Her şey olabilir. Apotemi'den AYT matematik denemesi çözdüm. Ardından TYT en denemeden TYT Türkçe, TYT Sosyal ve TYT Fen kısmını çözebildim. Çünkü matematiği arkadaşlar gözükmüyordu. Yani bildiğiniz pusluydu. Bunlar da çok net olduğu sayılamaz, düşünülemez. Ama bildiğiniz o rezaletti yani. Ben de o yüzden hemen şu kısmını da açıyorum. Şey yaptım. Bu Apotemi'nin ben TYT'sine girememiştim. AYT'sine girmiştim. Apotemi'nin TYT kısmında durdurup izledim. Yani hatta yani çözümleri falan şurada yani. Daha sonrasında arkadaşlarım YouTube üzerinden dün arkadaşlar video yüklenirken biraz uzun sürdü. Ben de dedim ki yarın için TYT fen kısmını çözeyim dedim. Yani dün öyle çözdüm aslında. Şu otomatik oynatmayla açılmış büyük ihtimalle. Yok. Yok, 12'den sonra çözdüğüm için şu 5. kısmı olan dün izledim. Öyle söyleyebilirim. Bu gereksiz bilgiden sonra ne yapıyorsanız yapın. Ondan sonra 40 soruda SML Hoca'dan parabol izledim. Ardından da 14'er sorudan 28 oldu. 108 soruyla bugünkü AYT Matematik 100 barajını aşmış oldum. Bunlar benim değil. Ardından bu da bu TYT Matematik kısmında da bir soru çözümüne bakmıştım. Apotemi'yi de dediğim gibi durdurup izledim. Ardından da coğrafyanın kodlarından Coğrafyanın kodlarından işte video izlemiş oldum dostlarım. Arkadaşlar benim bir saatten sonra ben onu biliyorum yani hani kendimin farkındayım. Beynim akıyor. Yani hani konuşmamı düzenleyemiyorum. Yani <laughs> böyle işlevini kaybediyor beyin nöronlarım, onu fark ediyorum yani ciddi anlamda. Neyse olabilir. Beyin kabuğu işlev göremiyor cidden. Benim günüm bu şekildeydi dostlarım. O zaman hepinize başarılar diliyorum. Motivasyonumuzu düşürmek asla yok. Böyle bugün bir kayar gibi oldum ama hayır dedim. Bu kadar yapıyoruz yapıyoruz. Sonucuna ulaşmak için bir de arkadaşlar ben o kadar gerçekçi rüyalar görüyorum ki. Yani hani İnşallah, inşallah diyorum. Umarım bile demiyorum. <laughs> İnşallah o hayaller gerçek olacak ve ben ona inanıyorum yani. Çok az kaldı dostlarım gerçekten. Yeni başlangıçlar bazı vedaları gerektirir. Vedalaşmamıza az kaldı ama yeni başlangıçlara da çok az kaldı diyelim. O zaman yeniden <laughs> hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.